Herkese selamlar, merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mavi tonlarında, lacivert mavi tonlarında mum elde edeceğiz. Büyük kavanozumuz vardı. Evet, rengarenk mum yapacağız. Fitilimizi yerleştiriyoruz öncelikle. Dibine çıt çıt kullandım ben. Çok büyük, derin olduğu için. Kullanmasaydım fitilimiz çıkabiliyor arkadaşlar, içinden çekerken mumumuzu. Evet, fitilimizi sağlamlaştırdık. Emin olduktan sonra mumumuzu dökeceğiz. Yükseklik biraz yüksek olduğu için köpürebiliyor. Hiç korkmayın arkadaşlar. Her dökmemizde biraz köpürecek çünkü derin olduğu için. Başka türlü dökemezdik. Yalnız dökerken ılık dökeceğiz. Çok sıcak dökmeyeceğiz ve donmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra ikinci rengi dökeceğiz. Esansımı da döktüm. Karıştırdım ve mumumuzu döktük. En alt kata koyu renk döktüm ben. Tonlarınız zaten mavi tonlarında olacak. Göreceksiniz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. E, grip rahatsızlığım biraz daha devam ediyor arkadaşlar. Fakat çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah yakında düzelecek. Yine ben herkese sağlıklı günler diliyorum tabii ki hepinize. Gerçekten istirahat edilmesi gereken bir hastalık. Fakat çalışmak zorundayız. Ben işimi seviyorum, severek yapıyorum. Çok fazla kendimi yormadan sizler için video çekmeye devam ediyorum. İçerik üretmeye devam ediyorum. Farklı tasarımlar sizlerle paylaşmaya devam ediyorum ve edeceğim de arkadaşlar. Ufak geçici rahatsızlıklar önemli değil. Önemli olan çok büyük rahatsızlıklar. Bunlar geçicidir. Evet, ikinci katmanı hazırlıyorum. Birazdan soğuduktan sonra bunu da dökeceğim. Bu arada çekimimi gece yaptım arkadaşlar. Gölgeler oluşabiliyor. Bu gölgeler için artık kusuruma bakmayın. Biraz daha kendimi iyi hissetmiştim gece. Bu şekilde çekimimi yaptım. Evet, ara ara püf noktalarından yine bahsedeceğim. Şimdilik iyi seyirler.
Burada yaptığım işlemde çok e, sıcakken değil de üst kabuk tuttuğu zaman, çünkü arkadaşlar diğerinin donmasını beklerken burada bardakta hazırda bulundurduğumuz mumumuz e, donabiliyor. Ama ben üzerinden o kabuğu alıyorum. Döktükten sonra yine mumumuz beklerken diğer döktüğümüz mumumuz soğumadan onları küçük minik kaplara yerleştirdim. Göreceksiniz şimdi. Ve bardağımızdan sıyırıyoruz. Sıcakken sıyıralım ki bardağımızdan almak çok zor oluyor daha sonrasında. Evet, bunları da göstermek istedim. Püf noktaları bunlar arkadaşlar. Ve aldıktan sonra bu bardağı tekrar kullanabilirsiniz başka renkler için. Tamamen içine iyice aldıktan sonra, fakat dediğim gibi soğuduktan, donduktan sonra alamıyorsunuz. Bardağınızı e, yırtmanız gerekiyor, kesmeniz gerekiyor. Yani imha etmeniz gerekiyor. Eğer tekrar kullanmak isterseniz bardağınızı dediğim gibi sıcakken içine alın, kenara koyun. Hatta bunlar şu an benim elimi yakıyor ama küçük küçük kaplara koydum sıcakken. Hani böyle pasta mum görünümünde dekoratif olarak. Banyonuzda da kullanabilirsiniz. Evinizin her yerinde terapi olarak kokulu güzel mumlar. Soywax zaten çok güzel bir ürün arkadaşlar, zararsız. Ben öylesine iki minik kaba doldurmuş oldum. Size de göstermek istedim. Gerçekten hoş duruyor. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Böyle ellerimle bakın. Gerçekten hiç bulaşmıyor arkadaşlar. Donuyor zaten, hemen sıyrılıyor elimizden de. Masayı da rahat bir şekilde temizliyoruz. Plastik spatulalarla güzel, rahat temizleniyor masamızda. Hiçbir zararı yok. Hiçbir kiri, pisliği yok arkadaşlar. Şimdi diğer rengimizi dökelim. Evet, gördüğünüz gibi biraz aşamalı bir durum. Çünkü çok derin kavanozumuz. Yaklaşık bunun ağırlığı sonrasında tarttım arkadaşlar. bin üç yüz gram falan geliyor. Dev büyük bir mumumuz olmuş oldu. Evet, bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Mumlarımız bitti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan e, geçmeyin. Like atın. Bildirim seslerinizi açın ki bir dahaki videomdan haberdar olun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.